Evet, dünkü kaldığımız yerden bugün devam ediyoruz. İlk defa analizleri bitiremedim. İlk defa. Dün çok yorulduk çünkü. Şimdi de Semih diye bir kardeş bize Twitter'dan ulaşmış. Soyadını vermemizi istemedi. Biz de vermiyoruz. Ama burada yapacağız analizini. 113 doğum sayısı 6'ya 1 gelmiş. 6 neydi? Aile, sorumluluk. Bir de ego, nefis terbiyesi. Bu kişi ne yapacak? Sorumluluklarından kaçmayacak ve egosunu, nefsini terbiye edecek. Dünya bir oyun sahnesi ise başrolde oynuyor hissiniz varsa bu oradan kaynaklı. Ve 113 doğum sayısından birler var. Liderlik verdiği gibi ego da verebilir ki ego üzerine geldiğiniz için oraya iki kere dikkat. 3 var, kısır döngülük verir. Derdin biri bitmeden diğeri geliyor olabilir. Aynı zamanda el becerisidir. Ana sayı 5, hak adalet konuları ile alakalı sıkıntı yaşama olasılığı verir. Ya haksızlığa uğrar ya haksızlık yapar. Huzur bulduğunuz yer cömertlik. Bu iyi bir şey. Bol bol cömertlik yapın. Yaptıkça da huzur bulacaksınız. Diğer türlü sağda solda huzuru aramayın. Onun harici şamanik özellikler var. IQ gayet yüksek. Sen var mı gelen bir şey? Söyle.
Twitter'dan söylemiştim ona gelen hisleri de. Bir de çok şey meraklı, yedisi yok diye galiba meraklı. Böyle konulara çok merakı var.
Hmm. Neye?
Bu konulara çok meraklı, merakı var diyorum.
He, bu konularda meraklı.
Yedisi eksik ya, o yüzden herhalde.
Ya, isimden var aslında da şeyden.
İsimden var, doğum sayıdan yok.
Doğum sayısından yok.
Soyadında var.
Evet.
Ha, oradan geliyor demek.
Oradan geliyordur o merakları. Neyse. Diğer türlü söylemiş size bir şeyler. Onlar orada kalsın bence. Çünkü bana da söyledi. Burada söylemek pek uygun değil. Aynur Güneri'den devam edelim. Aynur, Ayn harfi oluyorsun sen. Ayn harfini anlatacağım. Önce analiz işini halledelim. 522 doğum sayısı 5'e 9 gelinmiş. 5 neydi? Bağımlılıklardı. 9'da maneviyat, uhreviyat yükseltmek. Ne yapacaksın? Bağımlılıklarından kurtulacaksın. Bu şekilde de maneviyat yükselteceksin. Acaba maneviyat yükselttikçe mi bağımlılıklarından kurtulmuş olacaksın? Aslında ikisi de birbirine bağlı. Bağımlılık nedir? Dünyalık arzu istekler, işte çanta, ayakkabı, bilmiyorum artık. Ya da işte karşı tarafa ya da çocuklara varsa.
O şekil. 522'den 5'in var. Hak adalet konuları ile alakalı sıkıntı yaşama olasılığı verir. Ya haksızlığa uğrar ya haksızlık yapar. Aynı zamanda eğlenceyi seviyor olabilirsiniz. Arkadaş ortamını vesaire. İkiler var. Rahatına düşkünlük, lüks yaşam ve harcasınlık verir. Aynı zamanda ses tonunuz etkili olabilir. Ona da işarettir. Ana sayı 9. Bu da maneviyat, uhreviyatlık verir. Huzuru bulduğunuz yer ilim olarak gözüküyor. Size tavsiyem bol bol ilim yapın. Onun harici IQ'nuz gayet yüksek. Şamanik özellikler var. Var mı gelen bir şey?
Çok hassas biri. Hayır demesini beceremiyor. Pembe kuars taşı öneririm buna da.
Evet, ilk defa taş geldi. <laughs> Taş önerisi geldi. <laughs> Çok enteresan. Pembe kuars. Onu hatta ametistle birleştirip takarsanız daha iyi olur. Neydi? Hayır diyemiyor. Hayır demeyi de öğrenmeniz gerekecek. Gelelim Yeşim Dal'a. Yeşim Dal Y harfini de anlatacağız. Bir sonraki videoda inşallah. Şimdi analizi yapalım. 128 doğum sayısı 3'e 6 gelinmiş. 3 neydi? Ortaya bir şey koymaydı. Kimsenin yapamadığını yapma. Bu şöyle bir şey. Ya el becerisiyle olan bir şey. Yani ortaya ürünler çıkarma ya da akılla fikir üreterek bir şeyler. Hani icat mucit hesabı. Ya da bir şey vardır, ortadadır. Bunu hiç olmayan bir yerde başlatmak gibi de olabilir. 6 da ailedir, sorumluluktur. Bir tek aileye karşı değil, bütün insanlara karşı sorumluluk verir. 1 var, liderlik verir. 2 var, ana sayı da 2, rahatına düşkünlük, lüks yaşam ve harcasınlık verir. Aynı zamanda ses tonunuz etkili olabilir. Mesleğiniz ses tonuyla da yapıyor olabilirsiniz. Bilmiyorum ne yapıyorsunuz. 8 var, filozof kontestlik verir. Huzuru bulduğunuz yer biz bilinci. Bu çok iyi bir şey. IQ'nüz gayet yüksek. Bir de geçmişe çok takılı kalıyorsanız kalmayın. Geçmişi geçmişte bırakmak gerekiyor.
Çünkü şey geldi bana. Çok böyle afakanlar bastı beni diye kendini şey yapıyor. Can sıkıntısı veriyor kendinden.
Neden? Çünkü Arapça ebceddeki Y harfi de biraz sıkıntılı. Onu anlattığım zaman anlayacaksınız. Allah kolaylık versin diyelim. Geçelim diğer arkadaşa. Bu isim de maşallah Zeynep Serra Sırma Bıyıkoğlu. Zeynep'i kullanmıyorum yazmıştınız. Şimdi hani kullanmak istemiyorum tarzında. Evet, Zeynep'lerin enerjisi biraz ağır. Neydi? Enerji katliamı diye deniyordu.
Enerji katliamı.
Oradaki Y ile de geçmişe çok takılı kalınıyor olabilir. O yüzden hani kullanmak içinizden gelmiyorsa da kullanmayın derim. Çünkü bilinçaltı biliyor her şeyi. Serra'da bir ra'lık var zaten. Ra videomu dinleyin mutlaka.
711 doğum sayınız 7'ye 9 gelinmiş. 7 neydi? İlim irfanda, 9'da maneviyat, uhreviyat. Ne yapacaksınız? İlim yapa yapa maneviyatınızı yükselteceksiniz. 7 var. Deli bas bir şeye inanmazsınız. Yaramaz muzur meraklı diyebilirim. Birler var, liderlik verir. Ana sayıda 9, bu da maneviyat, uhreviyatlık veriyor. Huzuru bulduğunuz yer maddiyat olarak gözüküyor. Size tavsiyem, olur da yetki ve iktidar verilirse bunu mutlaka insanların hayrına kullanın. Bu yetki ve iktidar madden ya da manen hiç fark etmez. Hangi alanda olursa olsun. Oldu da bir yerde hani bir şey oldunuz, bir üst düzey ya da yardım yapabilecek konumda. Bunu mutlaka insanlar için yapın. Kendi çıkarınız için yapmayın.
Sanki boğaz çakrası sıkıntılı, benim boğazım <laughs> şey yaptı.
<clears throat> Değil mi? Şimdi <laughs> IQ gayet yüksek. 6. his de gayet kuvvetli. Bu videoyu kapatalım. Tekrardan gelelim.